Hangisini beğendin en çok?
İkisini.
Ne bu?
Şahmeran.
Şahmeran 34 esasında bir sosyal sorumluluk projesi. Bu sosyal sorumluluğun içerisinde şehir var, sakinleri var, sanat var, yardımlaşma var.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul'un meydanlarını sanatla buluşturmaya devam ediyor. Bu kapsamda İstanbul'un 34 meydanına Şahmeran heykeli yerleştirildi.
34 Şahmeran heykeli ve 34 sanatçıyı içeriyor. Sanatçılar gönüllü olarak yer aldılar. Bizden onlara teklif gitti. Onlar kabul ettiler, sağ olsunlar.
Beğendik, evet. Çocuklar özellikle hastaneye giderken dikkatlerini çektiler. Aa, Şahmeran Şahmeran diyerekten. Bizimkiler biraz Şahmeran meraklı.
Beğendiniz mi heykeli?
He, valla çok güzel.
2007 senesinde Cow Parade İstanbul'u gerçekleştirmiştim. Yine inekler vardı İstanbul'da. Daha sonrasında 2011'de UNICEF Türkiye yararına Stars of İstanbul'u, Yıldızlar Projesi'ni gerçekleştirmiştik. Kadim bir yaşam öğretisi esasında. Milattan önce binlerce yıl öncesine dayanıyor. Çok eskilere gidiyor. Bizim de amacımız bu kadim yaşam öğretisini bizden sonrakilere aktarabilmek.
Ne kadar güzel bir şey yapılmış. Çok hoşumuza gitti, o yüzden resim çektiriyoruz.
Bence de güzel. Hoşuma gitti.
Çok güzel olmuş, çok güzel duruyorlar. Sanatla buna tabii ki de destek olmak çok daha iyi olmuş.
Yani sanatsal açıdan da doğru bir karar. Yardım etmek amaçlı da doğru bir karar.